Böyle şeyler yüzünden Yaş'a önceki geceyi anlatmayı unuttum. Zaten benim için çok önemli değildi. O yüzden tamamen aklımdan çıktı. Hepsi bu. O gece bunlar oldu. Size her şeyi dürüstçe anlattım. Hiçbir şeyi saklamadım. Ama bir suç işlediğimi düşünüyorsan o zaman sen beni...
Madem Yaş'a sen söylemedin, bunu nereden öğrendi?
Ben anlatayım. Merhaba. Ben Aman. Arti'nin arkadaşı. Bu şekilde konuşmanıza karıştığım için özür dilerim. Ama gerekliydi. Yine de bu kabalığım için sizden özür dilerim. İş nedeniyle Delhi'ye gidecektim ve döndüğümde onlar Mumbai'den Bhopal'e dönmüş olacaklardı. Bu yüzden Arti'nin kıyafetlerini şoförle birlikte Yaş'ın yazlığına gönderdim. Yaş böyle öğrendi. Arti ile benim aramda bir şeyler olduğunu sanıyorsa tek sebebi bu olmalı. Ama bu çok doğal zaten. Kim olsa böyle düşünür.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Yaş Arti'nin kıyafetlerini görünce mi öğrendi?
Çünkü o gün on Ağustos'tu. Aynı gün şoförüm Yaş'ın yazlığına gitti.
Yani on Ağustos'u bu kadar özel yapan ne?
O gün Yaş öfkeliydi. Arti ve çocuklarla Bhopal'e geri döndü. Ama bileti iki gün sonraya, on iki Ağustos'a aitti.
Doğru. on Ağustos'ta bayram vardı. Hepimiz Arti ve Yaş'ın da burada bizimle birlikte olmasını umuyorduk. Yani bu durumda büyük bir yanlış anlama olmuş. Ya Arti'nin hatası ya da biraz dikkatsizlik diyebiliriz.
Sana gerçekten inanamıyorum. Ne kadar da safsın Vidi. Bu neye benziyor biliyor musun? Bir hırsızdan para korumasını istemek gibi. Genç adam size bir hikaye anlattı. Sen de hemen inandın. Bir düşün. Şiddetli yağmurda Genç bir kız, genç bir delikanlıyla onun evinde yalnız kalacak. Ve arasında hiçbir şey olmayacak. Buna kim inanır ki? Yenge, hepimiz biliyoruz ki Yaş şimdiye kadar Arti'yi karısı olarak tam olarak kabul etmemişti. Yaş ve Arti'nin karı koca ilişkisi sadece kağıt üstündeydi. Bu koşullar altında Arti'nin de bazı duyguları, bazı özlemleri olabilir. Sonuçta o da bir insan. Onun da bazen gönlü kayabilir. Ne de olsa melek sayılmaz. Kendini kontrol edemeyebilir.
Misafirimiz oldun. Ama artık buradan gidebilirsin.
Elbette.
Ben de bir kadınım. Bir kadın olarak bir erkeğin bir kadına ihtiyaç duyduğunu biliyorum. Aynı şekilde bir kadının da bir erkeğe ihtiyacı vardır. Kabul ediyorum. Yaş ilk karısını maalesef unutamadı. Onun hatırasından kurtulamadı. Sen farklısın. Sen geçmişini unuttun ve bugünü kabul ettin. Bunun senin suçun olduğunu düşünmüyorum.
Bu cesur bir davranış sayılır. Herhalde Yaş'ın o kadar cesareti yok. Geçmişine sırtını dönmeyi başardığın zaman bir kadın olarak senin de kalbinde bazı arzular, bazı hayallerin olacaktır tabii. Bunları yaşıyorsundur. İkinci evliliğinden bir şeyler umut etmişsindir. Kocanın sevgisini, arkadaşlığını kazanmayı beklemişsindir. Bu senin en doğal hakkın. Tabii ki olması gerekir. Ama oğlum Yaş sana o hakkı ve mutluluğu veremedi. Bu yüzden belki de hayallerinden vazgeçtin. Aman'la o gece yalnızken bazı şeylere yenildin ve Aman'la sen... Bak kızım, eğer bir şey olduysa gerçeği duymaya cesaretim var benim. Bu konuda bana inanabilirsin. Yaş'ın annesi olduğum halde ben senin yanında olacağım. Çünkü senin kalbindeki acıyı, üzüntüyü bir kadın olarak hissediyorum. Bana, bana gerçeği söyle.
Ben hiçbir şey yapmadım anne. Hiçbir şey. Aman'la aramızda öyle bir şey olmadı.
Yine aynı şeyler. Aranızda bir şey olmadığına nasıl inanacağız? İnsanın içine bir şüphe düşünce bunu çıkarıp atması zor.
Öyle olsun hala. Ben bütün sınavlara sonuna kadar hazırım inan.
Çünkü çok iyi biliyorum. Tanrı da çok iyi biliyor. Ben yanlış hiçbir şey yapmadım. Yaştan başkasını aklımdan bile geçirmedim ben. Ondan başkasını hiç düşünmedim.
Yalan söylüyor yenge. Eğer dürüst olsaydı Yaş neden defalarca ihanet ettiğini söylesin ki? Karısının kendisine ihanet ettiğini söyleyen bir koca, karısının başka biriyle arasında olanları açıkça biliyor demektir. Yaş'ın ona kızması, ondan nefret etmesi boşuna değil. Duydunuz onu. Bağıra bağıra artık onun karısı olmadığını, yüzünü bile görmek istemediğini söyledi. Ne olursa olsun Yaş'tan habersiz sevgilisiyle görüştüğü ortada işte.
Yeter artık hala. Artık yeter. Şu anda karşınızdayım ve gözünüzün içine bakıyorum. Çünkü ben yanlış bir şey yapmadım. Çünkü ben kimseyi kandırmadım. Hatalar yapmış olabilirim. Bilerek veya bilmeyerek hepinizi incittim. Ama en azından sen bana inanabilirsin anne. En azından sözlerime inanabilirsin. Şartlar ne olursa olsun benim asla o kadar düşmeyeceğimi biliyorsun anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.